Maçın birazını gördüm ama çok kötü yani.
Abi neden bu item'i alıyorsun? Neden bu itemi kasıyorsun? Niye böylesiniz abi siz ya? Ha, derdinizi anlatın bana abi.
Erdinle İngilizce bilmiyor.
Yürü yürü şunu keselim ya. Zıpladı adam. Ya, ya amanıza koyayım. Ha, sen ne kötü bir adamsın be. Ne kötüsün sen be.
<laughs> Ben daha iyi.
Yok abi. Bundan baş edilmez.
Mid'deki ismi bu yoksa?
Ölen buyback atıyor. Şuraya bak ya. Ya O D hero'sunu amına kodumun hero'sunu silin oyundan ya. Abi böyle bir hero yok ya.
Odi çok güçlü akım ya.
Şuraya bak ya. Şu takıma bak. Herkes buyback atıyor, ölüyor.
Alchemist taşıyabilecek mi acaba?
Uf.
Zor ama.
Adam da haklı. Ezalor support'u olan adam sonuna kadar haklı abi. Oğlum bir bakın ne oluyor, bir bakın herifler kulelerin dibinde geziyor ya. Bakın haritaya. Yakalayın şu adamı. Ay, Ezalor raporlu abi.
<laughs> Dasta yok.
Adamın farmını da çalıyor ibne. Ama biraz da ben kasayım be.
<laughs> Adamın parmağında çalıyor diyor. <laughs> Alchemist'ten lastikleri alıyor.
Abi ben nasıl bu O D midlere denk geliyorum, ben aklım çıkıyor, bu bounty kim ya?
Fare.
Abi hiçbir şey yapılmıyor. Tut abi şu adamı keselim be. Biz gelene kadar adam niye kaçtı ki o adam? Niye kaçtı bundan? Abi niye kaçıyorsunuz? Ne yapalım biraz? Dive yapın. Ay amına. Oğlum bu nasıl bir şey ya?
Fena vurdu lan.
Ezalor skill var mı sende abi?
Varcı.
İğrenç ya. Bir supportun Ezalor, bir supportun bu olursa her maç sana los müstahak olur. Hero'yu her maç banlayacağım.
Yala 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 hemen hemen.
Her maç bu hero'yu gördüm mü ben Lost'u alıyorum ya.
Kurtarın. Ne olur kurtarın.
Tam bir ibne hero'su ya. Bir bok hero ya.
Tekiz mi?
Hiç-
Alan kaybediyor ya.
Ozi'nin tekisinden bahsediyorlar.
<laughs>
Uzi kadar kötü bu da.
Beni aratıyor bence.
Abi nasıl bir maç bu? Hiç fight might yok. Sadece adamlar dalıyor, ölürse ölüyor.
E, bu iş böyle.
Sen bu Pukana Bombito nickini yaptın ya, ondan sonra hep kaybetmeye başladın.
Ay gir keseyim şunları hadi be.
Pukana Bombito'nun değişmesi lazım.
Abi bu ne ya?
Of.
Vay abi.
Of.
Abi. Abi beni mi bulur?
<laughs> Mumşart yapmış ya.
You'll be fine, long as that top tower don't fall. <laughs> Oh wait, it's already gone.
Filozof felsefe taşı çıktı.
Berbat. Bu ne ya? Ben de taktım. Takım sıfır, koordinasyon sıfır, her şey sıfır. Ya bir dur be amına koyayım be. Başımıza amına koyayım, herkes farmcı oldu. Abi ne bu ya? Abi dur be.
Mumşartı almış. Sen evet.
Oğuzhan abi hadi. Hadi benim.
Hadi be abi.
Açacağız şimdi, eğlenceyi azıcık izleyin. Fena şeyler oluyor direncin oyunda.
on sekiz dakika tamam bak. Oynadım oyuna bak.
Benim nasıl oyunun bir buçuk saat sürdü.
<laughs>
Ağlayacak. yirmi dakika.
Kesin şunu be. Sik anasını, sikin. Sikin anasının amına. Sikin abi. Bunu da sikin amına koyayım.
Ay.
Bitti oyun. <laughs> Çok iyi.
Dota mı oynuyoruz biz, ne bu ya? Dota mı oynuyoruz ya?